I wanna see the light.
Evet, bugün yeni bir Lego serimizle daha sizlerle birlikteyiz. <clears throat> Bugün Marvel serimizden Karınca Adam'ı yani Ant-Man'i yapacağız. Hemen başlayalım. Öncelikle ayağını takalım. Daha sonra gövdesine takalım. Şu şekilde. Bildiğiniz üzere karınca adamın süper gücü küçülebilmesi ya da büyüyebilmesi küçüldükten sonra. Oldukça etkileyici ve kullanışlı bir süper güç aslında. Yani biraz taktik ve strateji gerektiriyor ama bence gayet hoş bir süper güç. Şimdi kollarını taktıktan sonra ellerini takıyoruz. Şu şekilde ellerini de oturttuk. Daha sonra kafasını takalım. Kafasını takmadan önce şu şekilde iki tane yüz ifadesi var. Bu ciddi ama sinirli olmayan, bu da sinirli yüz ifadesi. Ben sinirliyi kullanacağım şimdilik. Ama sinirli yüz ifadesi <clears throat> kaskın altında belli olmayacak. Yani belli olmuyor şu şekilde. O yüzden diğerini kullanmak daha hoş durabilir. Şimdi kaskını takıyoruz. Kaskı da oturdu. Standına yerleştirelim. Evet. Şu şekilde karınca adamımız hazır. Kaskını çok güzel yapmışlar. Şeffaf yapmış gözlerini. Yani cam kısımları düzgün olmuş. En azından içini gösterebiliyor. Şöyle içindeki gözleri görebiliyoruz. Kostümü de genel olarak benzetebilmişler. Bayağı güzel olmuş. Daha fazla Lego serisi istiyorsanız beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.